Evet, merhabalar. Şimdi bu integral sorusunu nasıl çözebileceğimize bakalım. Ben öncelikle bu tanjantlı görüntüyü birazcık daha güzel ve alıştığımız şekle getirmekle başlayacağım. Şöyle yazalım. Burayı arc tanjant x olarak yazalım ki daha aklımızda kalıcı olsun. Çünkü biz böyle görmeye daha alışığız bunu Türkiye'de. Şurayı dx olarak düzelttim. Ve sonrasında herkesin yapacağı şeyleri ben de yapayım. Buraya arc tanjant x diye yazdım. Dx bölü 1 artı x kare olarak yazdım bu kısmı. Şimdi gelip buradaki arc tanjant x'e theta diyelim. Her tarafın türevini alırsak arc tanjantın türevi neydi? 1 bölü 1 artı x kareydi. Dx'ini yazdım. Bu da d theta dediğimiz ifadeye eşit oldu. Sonra ne yapacağım? <clears throat> Şurası bildiğim anlamda d theta oldu. Peki tanjant teta'nın ben buradan şey olduğunu anladım mı? X olduğunu. Güzel. Peki x kare gördüğüm yere ne yazacağım? Tanjant kare teta yazarım ben de. Bunu böyle yazmaktansa şöyle yazmanızı daha hoş bulabiliriz. Ki daha az kafa karıştırıcı oluyor böyle yazdığımızda. Şöyle yazalım. Benim buradaki ifadem o zaman şuna denk geldi. Buraya i diyelim bu integrali ilk baştan itibaren ki bir daha bir daha hatırlatmakla uğraşmayalım. Tanjant teta'nın karesi. Buradaki arc tanjantlı kısım bildiğimiz anlamda teta oldu. Şurası da d theta oldu. Böyle bir ifadede en mantıklı yol lap diye gitmektir. Çünkü kısmi integrasyon sorusu. Şimdi polinom olan kısım burası. O zaman geliyorum şöyle diyorum. U eşittir teta ve tanjant kare teta. Burayı böyle yazmayacağım <laughs> deyip öyle yazdım tekrardan. Tanjant teta'nın karesi d theta dediğim ifadede dv olsun. Şimdi bu integrali alabilmek için buraya bir ekleyip bir çıkartmam lazım ki bu integral alınabilsin. Bakın onu da yapıyorum. Tanjant teta'nın karesi artı 1 yaptım burayı. Parantez diyorum. Bir de 1'i çıkarttım. Şimdi bu integrali almaya çalışıyorum. Bu integral dv'ye eşit. Bakarsam şurası tanjantın değeri. Buradan tanjant teta eksi teta dediğimiz şey v oluyor. Buradan kısaca du'nun da d teta olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi I dediğimiz şey şu değil miydi? U çarpı v eksi v du. Yani teta çarpı v'yi yapıştırıyoruz buraya.
Burada tanjant teta'yı da böyle yazmakta fayda var. Her zamanki yazdığımız gibi. Eksi teta. Sonra ne kısım var? Eksi v du kısmına geliyoruz. İntegral buradan tanjant teta eksi teta d teta yazdım. İfademizi düzenleyecek olursak bura şuna dönüşüyor. Tanjant teta ile teta'yı çarpıyoruz. Şurası teta kare olmuş oluyor baktığımız zaman. Şurada ifadeye birazcık daha iyi bakmamız adına tanjant teta'yı şöyle yazalım. Sin teta bölü cos teta olarak yazalım. Sonra ne yapalım? Buradaki ifadeden bir de ekstra olaraktan teta'yı çıkartıp integrali öyle almaya çalışalım. Bu arada bunların da parantezlerini unutmayalım. Şimdi devam edecek olursak teta çarpı tanjant teta eksi teta kare yazdım burayı. Şurada kosinüse teta dersek eksi sin teta d tetalı kısım bizim aradığımız integral oluyor aslında. O zaman orasının artı ln kosinüs teta olacağını söyleyebiliriz kısaca. Burada mutlak değer olduğunu unutmayın. Şurası ne olacak? Teta kare bölü 2 şeklinde olacak. Bir tane de eksi başta olduğu için şurası artı olacak. Neyi unuttuk? C eklemeyi unuttuk. Tamam. Şimdi hesaplamaya devam edecek olursak teta çarpı tanjant teta eksi teta kare bölü 2 diye düzenlenir burası en son. Burası da ln kosinüs teta artı c haline geldi. Biz buradaki ifadeleri tetalı bırakmayalım ki yaptığımız iş belli olsun, değil mi? Teta dediğimiz şey neydi? Arc tanjant x'ti. Şimdi bunları getirip yerlerine yazalım. Arc tanjantla tanjantı bir araya getirdiğimiz zaman da biliyorsunuz ki x'e dönüşüyor. Yani burası x çarpı aslında arc tanjant x gibi oluyor. Buradaki teta kare dediğimiz şey ne oluyor peki? Eksi arc tanjant x'in karesi bölü 2 oldu. Artı diyorum. Şu ln'li kısmı yazacağız ama buradan önce şunu yapmamız lazım. Bakın tanjant teta dediğimiz kısım x'e eşitmiş. Bir üçgeni getirdim hemen çizdim. Şurası teta olsun. Şurası x'miş, şurası 1'miş. Buranın hipotenüsü ne olacak? 1 artı x kare olacak. Bu halde kosinüs teta'yı yazacak olursam kosinüs teta ne olacak? 1 bölü 1 artı x kare haline gelecek. Bunu da ln'in içine yazalım.
1 bölü 1 artı x kare artı c yazdım. Bu ifadeyi bir kere daha düzeltebilirim. Onu da yapayım. Hazır başlamışken x çarpı arc tanjant x yazdım. Şurası arc tanjant x'in karesi bölü 2 şeklinde. Şuradaki kuvvet özelliğinden dolayı ne yapabilirim? Açıkçası şurayı eksi 1 bölü 2 çarpı ln 1 artı x karenin mutlak değeri artı c diye yazdıktan sonrasında işlemi tamamlamış olurum. Ve böylelikle bu güzel soruyu da çözmüş oluyoruz. Şurayı artımı yanlış anlamamanız için son kez düzelteyim. Daha da başka bir şey yapmayacağım. 1 artı x kare. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.